Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Azerbaycan yöresinden çok sevilen, çok sevilerek tüketilen döşemepilav tarifi vereceğim. Malzemelerimiz ise şöyle arkadaşlar. Burada iri doğranmış tavuk parçalarım var. Siz tavuğun herhangi bir yeriyle, istediğiniz bir parçasıyla da yapabilirsiniz. 2 su bardağı ince pirincim var. Bu tarifte ince pirinç kullanıyoruz arkadaşlar. Orijinali de böyle. 3 dolu çorba kaşığı erimiş tereyağım var. 2 tane soğanım var. Burada da baharatlarım var. Tuz, karabiber, kimyon, toz kırmızı biber ve biraz da zerdeçalım var. Bu tarifin özelliği arkadaşlar bol zerdeçal kullanmamız. Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de lezzeti çok güzel oluyor. Şimdi gelin bu enfes tarifin yapımına geçelim. Soğanlarımızı yarım ay şeklinde ince olacak şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Kabımıza tavuklarımızı alıyoruz. Üzerine doğradığımız soğanlarımızı ve baharatlarımızı koyup şöyle güzelce harmanlıyoruz. Bütün tatlar, baharatlar birbirine geçsin. Üzerini güzelce streç filmle kapladım ve en az 1 saat buzdolabımızda dinlendiriyoruz. Şimdi pirincimizi haşlayacağız. Kabımıza hemen hemen 1 litre suyumuzu alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım. Yıkayıp nişastasını iyice aldığımız pirincimizi tenceremize ilave ediyoruz ve şöyle karıştırarak bir 5-6 dakika kadar haşlayacağız. Pirincimiz 5 dakikadır pişiyor. Bu kadar pişmesi yeterli arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp ben süzeceğim. Tavamızın altını açtım ben. Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağından birkaç kaşık dibine döküyoruz. Bu tarifi yaparken arkadaşlar kalın tabanlı bir tencere ya da bir tava kullanırsanız çok daha güzel olur. Çok daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi soğanda ve baharatta beklediğimiz tavuk parçalarımızı tavamızın dibine koyuyoruz.
Şimdi tavamızın altını birazcık kısalım. Şimdi tavuklarımızın üzerine soğanlarımızı güzelce yayıyoruz. Soğanlarımızın üzerine pirincimizin yarısını güzelce yayıyoruz. Ve bunun üzerine erimiş tereyağımızdan şöyle bolca döküyoruz. Kalan pirincimizi de üzerine ilave edip bunu da yayacağız üzerine. Pilavımızın üzerine bolca zerdeçal döktüm arkadaşlar. Kalan yağımızı da üzerine güzelce gezdiriyoruz. Ve bu pilavın da özelliği arkadaşlar hiç su koymadan kendi buharında pişmesi. O yüzden kapağı bir nemli mutfak beziyle böyle sardım. Şöyle ağzını kapatıyoruz. Ve en az 1 saat tavuklarımızın ve pilavımızın pişmesi için bekleyeceğiz. Pilavımız tam 1 saat 15 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım ve 15-20 dakika kadar daha dinlendirip servis yapacağım. Pilavımız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi şöyle üzerinden zerdeçallarıyla beraber şöyle biraz karıştırıyoruz. Pilavımızı ters çevirdim. Pilavımızı servis tabağımıza alıyoruz ve size şöyle nasıl piştiğini göstereyim. Valla kokusunu size anlatamıyorum ama inanın o kadar güzel kokuyor ki. Şöyle bakın, pirincimiz de tane tane çok güzel pişmiş. Şöyle tavuğun da içini göstereyim ne kadar güzel piştiğini. Bakın lime lime dağılıyor. Yeni tariflerim için kanalıma abone olup videoları like ederek destek olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.